Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır günlük tarzında video atmıyordum iş değişikliğinden dolayı. Şöyle bir sahile geldim bu aralar. Dedim bir kitap okuyayım. Uzun yıllardır kitap okumadım. Ben kitapla 2-3 sene oldu tanışalı. Büyük bir eşeklik yapmışım okumayarak. Keşke daha önceleri de okusaymışım. 3-4 yıldır yaklaşık 150 tane kitap okudum. Gerçekten muazzam zevkli bir şeymiş ama işte tabii keyfine daha yeni vardık. O başka mesele. Bugün off günüm olduğu için dedim başta sahile ineyim. Kitap okuyayım. Dünya klasiklerinden Dostoyevski, Suç ve Ceza. Bunu çok methediyorlardı. Çok kitap okudum ama klasikleri hiç okumak fırsat bulmadım. Arada tütün mamulü kullandığım için göstermek istemiyorum. Size şu anda takıldığım yeri göstereyim. Bu benim tırtırım. Daha önce tanıtım videosu çekmiştim. Şöyle çekeyim de göstereyim size. Yakınlaştırabilecek miyim? Evet. Bu da muazzam güzel. Şu karşısı Yalova. Böyle geliyorsunuz Bursa'ya doğru. Bunlar Bursa civarları. Gördüğünüz ilerideki dağ gibi silüet var ya, geminin arkasında. Şurası büyük ada. Heybeli, Kınalı, Burgaz diye devam ediyor adalar. Tabii şu anda çaprazda durduğum için bütün adalar bitişik gibi duruyor. Sadece şuradaki Kınalı biraz ayrı duruyor. Ortam böyle muazzam güzel bir yer. Şöyle sessiz sedasız güzel bir sahilin kenarına oturdum. Biraz sonra Suç ve Ceza'yı okuyacağım. Yıllarca yapmış olduğum eşekliği, affedersiniz tabii ki. Kitap okumamazlığı böyle açığını kapatmaya çalışıyorum. Zaman zaman fırsat buldukça değişik kitaplarını böyle yayınlarım size. Malum hava yaz, sahile inerim, çayımı alırım. Bir termosum var. Çayımı demledim, kamp sandalyemi aldım. Sessiz, sakin, evde biraz canım sıkıldı. Dedim hem video çekeyim, hem kafamı dinleyeyim, hem biraz kitap okuyayım. Böyle işte. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Az kalsın unutuyorum. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Sağ alt köşede şurada beğen tuşu var. Mutlaka basın.